Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Bu renklerde ipler kullanacağım. Sarı altı yüz elli, pembe altı numara, yeşil ipim de iki numara arkadaşlar. İplerin markası Altın Başak. Tığım da yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum. Ben bir tane model oluşturdum arkadaşlar. Hemen şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten çok da güzel bir model oldu. Hemen şöyle sık iğne ile ipimi tığ battı yuvasına birleştirdim. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Bir, iki zincir. Bir defa doladım ve bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir, iki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak tekrar trabzan oluşturdum bu şekilde. Ve bir tane zincir çekiyorum ve sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasını trabzan oluşturdum. Ve bir, iki zincir. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar iki defa doladım. iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum bir defa. Sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim.
Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturuyorum. İki defa doladım ve trabzan oluşturdum. İki zincir, bir defa doladım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Bir tane zincir ve sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Hemen sarı ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada ben bir tane çimen atlıyorum arkadaşlar. Hemen modelimi ters çevirdim. Buradaki ilk sık iğnenin tepesine ipimi sık iğne ile birleştirdim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Ve buradaki trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. dört tane zincir çektim ve doğru tarafı çeviriyorum. İki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir birleştirdim. dört zincir, bir, iki, üç, dört zincir birleştirdim. Tekrar dört zincir, Ve bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Çiçeğimizi oluşturduk. Şimdi hemen diğer ipimi alıyorum. Pembe ipimi tekrardan hızlıca parmağıma doluyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümlüyorum. Burada yine bir tane boş bırakıp diğerine geçiyorum hemen. İlk sık iğnenin tepesine birleştirdim. altı, yedi, sekiz ve buradaki trabzanın tepesine bir, iki, üç, dört zincir ve doğru tarafı çeviriyorum. iki defa doladım ve bir, iki, üçüncü trabzan, dört zincir birleştirdim. Tekrar dört zincir ve yan yana üç tane trabzan ve bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doluyorum ve bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. Hemen şöyle iplerimi de temizlemek istiyorum. Yapılışı da gayet kolay. Şöyle hemen elimle de düzenlemek istiyorum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gerçekten çok da güzel çıtı pıtı bir model oldu. Ben çok beğendim. Şöyle yazma kenarında da gayet güzel durdum. Ben burada bir tane boşluk bıraktım. Eğer sizler sık modelleri seviyorsanız buraya tekrar da yapabilirsiniz. Boşluk bırakmayabilirsiniz. Hemen şöyle de göstermek istiyorum. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimi açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Şöyle yakından da göstereyim. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yazmanız uygun istediğiniz renklerde ipler kullanabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.